Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Kanalıma, evime hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız arkadaşlar, çok şükür iyiyiz. Kahvaltı yapıyoruz. Buyurun gelin hep beraber kahvaltı yapalım. Şu an saat dokuz buçuk ona geliyor arkadaşlar. Medine mutfağa gitti. Bir melemen yapmış. Akşam da kek yaptıydı. Ben de çamaşırımı serdim. Gayet odamı temizledim canlar. <clears throat> Oradaki bidonlarımın elini yüzünü sildim. Oraları süpürdüm. Kahvaltımızı yapalım. Medine evleri süpürsün. Ben de bulaşıklarımızı yıkayayım. Tekrardan koyun sağmaya gideceğim harman yerine. <clears throat> Dün pek süt yoktu arkadaşlar niyeyse. Yani koyunlar bir gün ete yayılırmış, bir gün süte yayılırmış. Dün herhalde ete yayıldılar, <laughs> süt yoktu.
Bir patlak çıktı mı anne dün?
Her zaman bir buçuk çıkıyordu da dün bir bidon çıktı.
Dün ayağımı neyin bastılar.
Dün Medine'de gitti. <laughs> Fatime ablanız düştü. <laughs> Fatime, Fatime ablanız yuvarlandı harman yerinde.
O düştü arkasından da beni de aldı.
Benim
Medine'de ağacı çarpacıya doğru.
<laughs> Koyun beni harcadılar.
anne sana bir şey diyeceğim.
Melisa olsaydı onu yakaladı, sen de yakalayamadın.
Onu yakaladım ya.
<laughs> Medine'yi dün götürdüm, daha ilk defa gitti arkadaşlar koyuncuya. Tut, tutacağımış koyunları neymiş de. Koyun önünde tutuyor, koyunu tutamıyorum.
Üç tane. <laughs> Üç tane tuttu.
Ondan sonra <laughs> bir kaçak koyun vardı. <clears throat> Koyunun arkasından koşacağım diye koyunu tuttu.
Hmm.
Koyun bunu ağaca doladı. <laughs> Bir görseniz arkadaşlar valla. Fatime abla yere düştü mü? <clears throat>
Sen, sen. <laughs> Koyunun arkasından koşarken kafamdaki hemen ağaca takıldı.
Ya.
<laughs> Kendini içtim ya.
Neredeyse Fatime'yle tokuşacaktı.
Ayhan dur.
Ey oğlum otur şuraya. <laughs>
Aklıma bir şey söyleyeceğim.
Ne? Gel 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 gel.
Vallahi arkadaşlar ben bu, bu seneki koyun sağmayı daha ilk defa görüyorum.
Koyunlar durmay.
Koyunlar hiç durmuyor ki, nasıl, nasıl koyunmuş ben anlamadım. <laughs> Ben de koyun sağardım önceden de hiç böyle olmazdı. Benim bildiğim koyun böyle bir, e, bir arada yatar, giden tutan sağ hiç durmuyor koyunlar. O ora düşüyor, o ora düşüyor. Geçen de şey düştüydü. Neydi kız adamın adı? altmış yaşındaki adam <laughs> düştü. Karşısında bir bağırıyor.
Sizin davarınızı.
Vallahi arkadaşlar. Bir de büyük adamın düşüşü de var arkadaşlar. Bir değişik oluyor.
Bir gün çünkü düştüydü bile bile öldü.
Nerede?
Bir tane gelmez evin düştükleri <laughs> çıkıyor.
He.
Kimisine tam oturdu. Yüzüstü düştü.
Anne.
Aman arkadaşlar. <clears throat>
Gezmedim.
Akşam yine kulaklarım çın çın çınladı arkadaşlar vallahi. <clears throat> Başka kanallardan yine kulaklarımı çınlatıyorlardı. Benim üzerimden prim yapa yapa ne yapacaklar bilmiyorum. İyice bir yapsınlar. Ama ben o insanları gerçekten Allah'a havale ediyorum. Beni kötü eleştirenleri, suçum olmadan, günahım olmadan benim üzerimden prim yapanları ben Allah'a havale ediyorum.
Ayhan bir bakayım gelmiş. Şunu niye dökmedin ya?
Ben gördüğünüz gibi ben sabahleyin kalkıyorum. Öğlen on ikiye kadar koyun şeye gidiyorum. Bahçeye gidiyorum. Bahçeyle uğraşıyorum. Öğlenden sonra da zaten koyun sağmaya gidiyorum. Koyun sağ şu bu derken saat üç oluyor arkadaşlar.
Anne. Ha, ha.
üçten sonra da geliyorum evimle, barkımla, çoluğumla, çocuğumla uğraşıyorum. İnanın arkadaşlar akşamın nasıl olduğunu bilemiyorum. Ben bugün günlerde cumartesi zannediyorum. Bugün pazarmış. Medine'ye soruyorum bugün günlerde neydi? Neydi? Bu da pazar anne diyor. Ben de cumartesi zannediyorum. <clears throat> Vallahi günlerin nasıl geçtiğini bilemiyorum. Herkesin sıkıntısı varsa, problemi varsa arkadaşlar, herkes beni katmadan kendi ailesinin sorunlarını kendi içerisinde halletsin. Sağa solu hiç prim yaparaktan yani millet kandırmaya çalışmasınlar. <clears throat> Ne yok? Tamam, o insanlar karşısındaki insanları yalan sözleriyle, tatlı dilleriyle kandırabilirler de yukarıda Allah var. Allah'ı da kandıramazlar ya. <clears throat> Hiçbir şey demiyorum gerçekten. Yani diyecek söz bulamıyorum. Var da hiç üzerine düşmüyorum. Tarlamına, tahanımına, işimine, gücümle uğraşıyorum ben. Milletin gerçekten boş laflarıyla uğraşmaya hiç zamanım yok, hiç. <clears throat> Ne yok? Melisa şu kapıyı aç, nasıl sıcak oldu. Sobayı yaktık, sıcak oldu. Dün bir de Ayhan Azat'ın terliği koptu arkadaşlar orada. Terliksiz kaldı Ayhan Azat. Payton olmasaydı Ayhan Azat yürüyerek gelecektin yalın ayak.
Ablam sırtına alırdı.
Neyse değerli takipçilerim, e, videomuzun ilerleyen saatinde görüşürüz canlar. Arkadaşlar dolabımda şöyle yoğurdum vardı değerli takipçilerim. Koyun yoğurdu.
<laughs> Az önce öyle sandım.
Bu çocuklar bunu yemiyor arkadaşlar. Geçen e, yapmıştım ya bu şey yoğurdu. Çocuklar yemiyor. Ben de şöyle keseye süzüyüm canlar. Bunu şey bulayım yoğurt. Ya da ise telef olacak. Metin'im şunu şöyle tut hele. Şu tarafa geç annem. Şöyle iyi aç. Şuradan şöyle kaşığımı alayım. Sen şu tarafa geç. Bunu da büyük tencereyle yapmıştım arkadaşlar. Şöyle önce bir karıştırayım. Ondan sonra kesemizi süzelim. Suyunu çekince de yoğurt bulayım bunu çocuklara.
Aynı süt gibi.
Yoğurt mu bulacağım?
Çorba. Aç Medine. Zaten çocuklar yemiyor arkadaşlar. Bir daha yaptım mı küçük tencerenin kendime göre yapayım. Halbuki koyun yoğurdu nasıl tatlı olur, lezzetli olur. Bunlar ağzının tadını bilmiyor arkadaşlar. Ağızlarının tatlarını bilse bunlar. Yerlerde.
Dur bakayım Yetiş. Babaannenin diktiği keseden bak süzülüyor. Kimi de süzmez diye. Şurada bir de ip diktiydi. Şöyle. Gördünüz mü değerli takipçilerim? Kayınvalidemin diktiği şeyi, keseyi. Şöyle. Bir de şuradan bağlayacağım şimdi bunu.
Koruyor mu becerikli babaannemi dikmiş.
Becerikli.
<laughs> Ben bunu asayım. Dışarı asayım ben bunu arkadaşlar. Altına bir de tabak koyun. Ondan sonra kedilerime şey diyeyim, içireyim suyunu da. İçine bir de ekmek doğrayayım. Mediş bir şey bir de dışarıya çıkarayım ben bunu. Sen buna bakar oldun ben harmana gidince. Kedi köpek indirmesin. Garip indirir bak.
Şunu koyayım mı?
Tamam dur şuradan. Şöyle süzecek arkadaşlar. Gördünüz mü canlar? Ben bunu balkona götüreyim. Süssün. Balkonda bayağı tozlanmış arkadaşlar. Balkonumu yıkayayım canlar da. Ayhan'ı da kahvaltıdan sonra biraz uyudu. Şimdi tekrar uyandı. İlle diyor beni de harmana götür diyor arkadaşlar. Harman yerinde de durmuyor. Anne gidelim, anne gidelim diye diye. İnanın başımın etini yiyor. Bugün tatil ya, ben de götürmek istemiyorum. Normalde her gün götürüyorum. Kızlar okula gidince bakacak kimse olmuyor. Mecburen götürmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar benim saksılarım tekrardan boşaldı değerli takipçilerim. Şöyle çillenmiş soğanlarım vardı. Bunları dikeyim. Tekrardan burada büyüsün, yiyelim.
İki günde hemencecik uzay veriyor.
Bunlar çabuk çillenir. Altını suladım önce arkadaşlar. Bunlar hemen büyür. Getirmediysem yakından çekil anne. Siz de böyle sağ salın arkadaşlar. Dikin balkonunuza.
Bu yeşil soğanın şeyi bir bağısına on beş T L diyorlardı arkadaşlar. Kışın. Şimdi kaç bilmiyorum. Ben bahçem olsun olmasın hep böyle eker dikerim arkadaşlar. Hiç kimseye minnet etmedim. Çokça da yerim. Bunun toprağı azalmış. Bunun üstünden toprak döküyorum yeter. Biraz şöyle sık dikeyim arkadaşlar da gitsin. Yarısı çillenmiş, yarısı çilleniyor. Ama nasıl bozuldu yine? İnşallah yağmur falan yağmaz. Biraz acele ediyorum arkadaşlar. Kahvaltı yap, evin işlerini gör diyene kadar saat on iki, on iki buçuk oluyor. Şurada beyaz soğan. Şunu diksem mi ki, yatsam mı ki, ama bu da çürümüş. Aşağı ineceğim birazdan arkadaşlar. Aşağıları süpüreceğim. Geçen sene bir yerde ektiydim arkadaşlar soğanı. Bu sene iki ektim. İsteyen olursa satarım. Var mı başka? Şöyle sık sık dikeyim de.
Anne hani pırasalarımız çıkmıyordu da birden çıkıverdi ya.
Kupür attıydım ben. Kupür attıydım, birden büyüyüverdi arkadaşlar.
Atmayı düşünüyordun hatta bunları da.
Tamam. Melisa'm onları topla da kasamızın içine koy kızım. Topla onları. Şöyle ben soğanlarımızı diktim canlar. Burada yeşersin bunlar.
Biberimiz nasıl çıkmış şurada? Ne? Aşağı ocağın yanındayım. Ne?
Benim biberlerim de çıkmış.
Buraları her gün süpür, her gün aynı arkadaşlar, inanın. Aşağıdan süpürge getireyim, getireyim diyorum. Her gitmemde geri unutup geliyorum süpürgeyi. Balkon süpürgesiyle süpürüyorum buraları.
Sizler nasılsınız abilerim, ablalarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz annemle soğanlarımızı diktik. Balkonumuzu süpürdük. Sonra aşağı indik. Buraları süpürüyor. Bol desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Melisa'nın boğazı ağrıyor arkadaşlar. Güvercinlere bakalım, Melisa yine yumurtaları nasıl çiğitmiş buraya. Gördün mü, düşürmüş. Bizim çatıda şey var ya arkadaşlar, güvercin. Yumurtaları hep buraya düşürüyorlar yazlık. Bu arada güvercin könüne ihtiyacı olanlar arkadaşlar, çatıdaki güvercin könünü satıyorum.
Geçen sene sattıydık.
Geçen sene değil, ondan önceki sene. Geçen sene de süpürülmedi. Bu sene de süpürülmedi değerli takipçilerim. Eğer ben süpürürsem süpürme parasını alıyorum. Kendileri süpürürlerse kendileri bilirler. Niye geldin paşam sen? Ha?
<laughs>
Bağya bahçeye çok güzel olur canlar. Ben geçen sene vallahi arkadaşlar o ektiğim bahçeye hiç gübre atmadım. Tek iki kilo mu iki buçuk kilo mu ne attım. Ondan sonra hep güvercin könüyle coşturdum o bahçeyi.
Bağınıza, bahçenize çok iyi olur. Almak ol, isteyen olursa bana Instagram'dan ulaşsın. Instagram hesabım Ayşegülün Hayatı altmış sekiz. Geçen sene değil de ondan önceki sene Kızılkaya'dan mı Doğan Tarla'dan mı ne geldiler, süpürdüler arkadaşlar. Sattım. Koyun sütü, koyun e, şeyi, peyniri almak isteyenler ulaşsın. Koyun sütünün bidonu iki yüz T L, peynirinki iki yüz elli kilosu arkadaşlar. Ayhan. Hadi gel yukarıya çıkacağım, gel. Ben de yukarıya çıkayım arkadaşlar da üzerimi başımı değişeyim. Harmana gideceğim biraz sonra. Arkadaşlar telefon geldi, Nazmiye aradı. Biz koyun sağmaya gidecek canlar şimdi harmana. Videomu da burada sonlandırayım. Buranın pisini pasağını da attım çöpe. Yukarıya çıkayım, üzerimi değiştireyim canlar. Allah izin verirse bugün iki video atmayı düşünüyorum. Dur. Ayhan Azat kalk. Bunu şimdi harmanda atarsam akşama bir daha video ayarlamaya çalışacağım. Ee, yarınki videomuzda görüşürüz inşallah. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bol bol desteklerinizi bekliyorum değerli takipçilerim. Desteklerinize çok ihtiyacım var biliyorsunuz. Bir tane yorum yapıp çıkmayın canlar. En az beş altı tane yapın ki keşfete düşelim. YouTube'a bizi keşfete düşürsün. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hadi gidelim.